Kolumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Tavşan perde tutucumuzun koluna başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. altı sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve şu ipimizi çekiyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Bu sıramızda arkadaşlar her sık iğneye çift basıp batıyoruz. on iki sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bu ilk sırada biraz zorlanabiliriz. bir, <clears throat> iki, üç, dört, beş ve altı. <clears throat> Sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ee, şimdi bir x bir artır yapıyoruz arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimize bir, diğerine iki batıyoruz. bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki. on sekiz sık iğnemiz olacak arkadaşlar bu sırada. iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. İki sıra on sekiz sık iğne örüyoruz arkadaşlar artırma yapmadan. iki, beş, altı, iki sıra örelim arkadaşlar. İki sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi bir eksi bir x bir eksilt yapıyoruz. Daraltıyoruz bileğimize doğru. bir x bir gizli eksiltme yapıyoruz. bir x bir eksiltme. İlmek sayımızı on ikiye düşürüyoruz bu sırada arkadaşlar. Sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki ilmeğimiz oldu. Sık iğnemiz daha doğrusu. Şimdi dört x bir eksiltme yapıyoruz. iki, üç, dört, bir eksiltme yaptık. İki kez yapıyoruz arkadaşlar. Ve on sık iğnemiz olacak. iki, üç, dört, on sık iğneye ulaştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz elyaf dolduralım. Şöyle bir çubuk yardımıyla. Evet. Şimdi arkadaşlar kırk beş sıra on x örüyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan kırk beş sırayı yapıp birleştiriyoruz uçlarını arkadaşlar. Birleştirme sırasını birlikte yaparız.
Arkadaşlar kırk beş sıra ördüm. Şimdi karşılıklı olarak birleştiriyoruz kolumuzu. Şu şekilde önden ve arkadan alarak birleştiriyoruz. İpimizi uzun keselim arkadaşlar. Evet, kollarımız bitti. Ayağımızın birini yapmıştım arkadaşlar. Şimdi ayağımızı yapalım. Evet, pembe ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Ayakkabımıza başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Altı sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her sık iğneye bu sıramızda her sık iğneye çift batıyoruz arkadaşlar. İkinci sık iğnemizi yaptık çift. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnemizi, çift sık iğnemizi yaptık. Arkadaşlar şimdi bir x bir artır yapıyoruz. on sekiz sık iğneye ulaşmamız için bir x bir sık iğne, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yaparak on sekiz sık iğne elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iki tek, bir çift artırdığımızın üzerine geliyor arkadaşlar. Bakın, bir tek, iki tek ve çift.
Bir tek, iki tek, bir çift, iki tek, çift. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sıra yirmi dört sık iğneye ulaştık şimdi. Bir sıra yirmi dört sık iğne olarak yapıyoruz. Geçiyoruz bu sırayı. dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Şimdi arkadaşlar altı x altı x yapıyoruz. Yani altı sık iğne, üç, dört, beş, altı sık iğne, altı eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Birinci eksiltmemiz bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğnemiz kaldı arkadaşlar. Onu da örüyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi arkadaşlar on sekiz sık iğneye düştü sık iğne sayımız. Şimdi üç sık iğne, bir, iki, üç sık iğne, altı eksiltme yaparak on ikiye düşürüyoruz sık iğnelerimizi. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç sık iğnemiz var. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi on iki sık iğneye indik. sekizden on birinci sıra dahil on iki sık iğne örüyoruz. Evet arkadaşlar, dört sıra on iki sık iğnemizi ördük. Şimdi elyafımızı dolduralım. Ayağım, ayakkabımızın şeklini verelim. Şu şekilde öne doğru topuk kısmımızı da, evet, ayakkabımızın şeklini verdik. Evet arkadaşlar, biraz daha e, doldururuz sonra rahat örebilmemiz için şimdi doldurmayalım fazla. Şimdi arkadaşlar dört sırada e, on iki sık iğne ördük. Şimdi geri dönüyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. E, ayakkabımızın etrafını ters sık iğne yapacağız arkadaşlar. Ters sık iğne bu tarafa değil geriye doğru yapılıyor. Her şeye, sık iğnemize bu taraftan batıyoruz arkadaşlar. Şimdi yakından göstereyim size. Şuraya. Şuraya dışa doğru batıyoruz. Dışa doğru. Şu şekilde. Batıp alıyoruz, çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar.
Sık iğnemizin dış tarafına batıyoruz arkadaşlar. Ters sık iğne bu şekilde arkadaşlar yapılıyor. Son sık iğnemize de battık. İpimizi burada keseceğiz arkadaşlar. Beyaz ipimize geçeceğiz. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. İpimizi içeriye alalım arkadaşlar. Evet. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizle filo olarak arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Filo. Şimdi şöyle yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Ayakkabımızı aldık. Şu şekilde tutuyoruz. Şurada gördüğünüz dış ilmeklere battık ya arkadaşlar. Sık iğnemizin dış tarafına battık. Dış lobuna. Şimdi şu gördüğünüz iç taraftan sık iğnelerimizi alıyoruz. on iki sık iğne alıyoruz buradan. Battık. Bir sık iğne aldık. İkinci sık iğnemiz. Bu iplikleri de birlikte yürüterek sağlamlaştırabiliriz. Evet. iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar on iki sık iğnemizi Alıyoruz. Zaten on iki ilmeğimiz var, sık iğnemiz vardı. Onların arka tarafına şimdi batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar, on iki. Şöyle birleştiriyoruz. Birleştirmeden devam ediyoruz daha doğrusu. Bir, bu şekilde arkadaşlar filo olarak aldık şimdi arkadaşlar. Dıştan alınca iç taraftakini almak filo oluyor. Ön taraftakini almak bilo oluyor. Bu şekilde arkadaşlar yirmi beş sıra birlik düz şekilde örüyoruz. yirmi beş sıra artırma eksiltme yapmadan. Ördükçe biraz arkadaşlar elyafınızda doldurun. Azar azar doldurun. Şu şekilde. yirmi beş sıra örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi beş sıra boyunca on iki sık iğnemizi ördük. Şimdi bacağımızı da birleştiriyoruz. Şu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Ayağımız yan duracak şekilde. Yani şöyle değil, şu şekilde birleştiriyoruz. Karşılıklı alarak sık iğne ile birleştiriyoruz. İpimizi uzun keserek ayaklarımızı, bacaklarımızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi e, tokamızı göstereyim sizlere. Sıkı e, sihirli halkamızı yapıyoruz yine arkadaşlar. Biraz büyükçe olsun orta kısmı. Sonra bir iki zincir çekiyoruz. bir iki.
Sihirli halkamızın içine iki kere batıyoruz. iki de çıkıyoruz ama çıkmıyoruz. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Hepsini bir alıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve sihirli halkamızın içine batıyoruz. Evet. Bunu beş kez yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki. Hepsini bir çıkarıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Telsiz çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, bir, iki çıkıyoruz. Üçünü bir alıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Telsiz çıkıyoruz. bir, iki, iki kere tekrarlıyoruz. üç zincir çekip telsiz çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, çiçeğimizin son kısmı beş yapraklı bir çiçeğimiz var. Telsiz çıkıp bir zincir çekiyoruz. Arkadaki ipi çekerek çiçeğimizi orta kısmını sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. İpimizi uzun keserek çiçeğimizi, tokamızı da bitirmiş olduk. Kulaklarına dikeceğiz bunu arkadaşlar. Arkadan ipimizi yürütelim. Gövdemiz kaldı arkadaşlar. İnşallah onu da yapacağız. Evet arkadaşlar, vücudun dışında perde tutucumuzun ayakları, kolları, kulakları, tokaları ve başı yapılmış durumda. Şimdi arkadaşlar vücudumuzu yapalım. Sihirli halka ile başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkamızı yapıyoruz. altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimizi çekiyoruz arkadaşlar ve sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. İlk sık iğnemize batıyoruz ve C C ile birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi e, her sık iğnemize çift batıyoruz ve on iki sık iğneye ulaşıyoruz. İlk sıra biraz zor oluyor. iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnemizi de yaptık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Arkadaşlar ilk sık iğnemize batıyoruz. İki, bu üçüncü sıramız. E, bu sırada bir tek bir çift yaparak on sekiz sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. Bir tek yaptık. Şimdi bir çift. E, araya e, renkli ip koyabilirsiniz ayıraç olarak. Bir sık iğne, bir çift sık iğne yapıyoruz. Bir tek bir çift olarak bu sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar dördüncü sıramızdayız. Ben de koyayım şuraya ayıracımı. Şimdi iki tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. İki tek bir çift. Bir, iki tek bir çift. Burayı da böyle bitireceğiz arkadaşlar. İki tek bir çift yaptık bu sırada. Bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sıra üç tek bir çift yapıyoruz. otuz sık iğneye ulaşacağız. Sonra arkadaşlar dört çift bir tek, beş çift bir tek, altı tek bir çift, yedi tek bir çift yapacağız ve elli dört sık iğneye ulaşacağız.
Evet arkadaşlar, elli dört sık iğneye ulaştık yedi x bir artır yaparak. Şimdi yedi sıra bu elli dört sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar.